Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 1950 senaryosu Çin artık finaldeyiz arkadaşlar. Arda Gösteri kankisinde bir fix versiyonu oynuyoruz. Evet arkadaşlar, artık bir serinin de burada sonuna geleceğiz. Ciddi misin? Ha, şu an ciddi misin yani? Evet arkadaşlar, kaydetmeyi unutmuşum. Çok pardon ama yani. Neyse işte unutkanlık. Yeminle ya. Şu an moralim sıfıra düştü gerçekten. Şimdi o bölümdeki bütün yaptığım şeyler gitti. Neyse arkadaşlar. O kadar da kafaya takmayalım. Zaten yeni bir seriye başlayacağımız için. Arkadaşlar ben niye farklı şeyler çekmiyorum diye sorarsanız tabletim güçsüz. Sadece bunu kaldırıyor sanırım. Ya FIFA'yı bile zor çekerim açıkçası, öyle diyeyim. Zaten çekmeyi çok düşünmüyorum. Hayır yani benim tabletin garibanlık seviyesini düşünün. Gerçekten bambaşka bir noktada. Benim tabletin garibanlık seviyesi. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Şimdiki planımız. Evet, şimdiki planımız. Düşünüyorum da şimdiki planımızı bulamadım. Beş kralın hala toprakları var mı ya? Oha lan, bayağı varmış. Hala eski sömürge gücünde bir Britanya. Şunu fark ettim. Benim Sovyet ilişkim çok iyi diye zannediyordum. Eksi 32'ymiş. Ben kaydetmeden ben yani diğer videoyu bitirdiğimde eksi 56 idi. Gerçekten düzeltmemiz lazım bu durumu. Yoksa çok büyük bir harp içerisine gireceğimiz apaçık ortada. Daha ben bir şey asimile etmem. Şimdi dünyaya bakıyoruz da. Oha, Brezilya ne yapmış? Brezilya işlerinden geçmiş. Bu arada arkadaşlar ben bir bilgi öğrendim. Nijerya nüfusu 206 milyonmuş. Yani baya fazla. Oyunda tabii ki o kadar büyük rakamlar yok ama yani Nijerya nüfusu gerçekten baya fazla. Burada ses kısalım. Oha lan. Hadi şey olmuş. Filistin nerede?
Filistin yok sanırım. Ha, Ürdün savaşı ilan etmiş Filistin'e. Bu arada arkadaşlar İsrail İran'a savaş açmış. Gerçekten bayağı bir Orta Doğu şu an öyle bir kaynıyor ki işte Mısır İsrail'e bilmem ne yapıyor. Filistin İsrail savaşı. Araplar ne yardım ediyor. İşte Suriye'deki bazı terör örgütleri falanlar filanlar. Gerçekten Orta Doğu şu an kaynıyor. Türkiye'nin politikası ne olacak pek bilmiyorum ama umarım tarafsız bir, yani İsviçre gibi bir politika seçerler. Gerçekten biraz Orta Doğu gerçekten biraz huzursuz. Habire bir savaş var. Üstüne bir de İranlılara saldırınca İsrailler. Yani gerçekten bayağı bir kızıştı durum. Yani ne olacağını bilmiyorum. Hemen kendi şeyimize geri dönelim. Yani arkadaşlar başka yapacak bir şeyimiz kalmadı açıkçası. Asya'da o kadar büyük bir şey değil. Avustralya. Dostlarmış işte, bir şey yapmayalım. Endonezya'ya zaten savaş ilan etmem. Yani bir var edemem. O adamların nüfusu fazla. Bizimki 9 milyon olabilir ama yani. Adamların nüfusu da kaçmış? 4 milyon mu? 3 milyon. Yine onlarınki de fazla yani sonuca bakılırsa. Mesela Japonya'dan az. Pakistan'dan az. Bak Pakistan'dan fazla mesela. İran'dan fazla. Türkiye'den fazla falan. Ordu çıkartabilirler. Ben oraya saldıramam. Allah saldıracağım bir yer kalmadı. O zaman boş boş geçmesin öyle. Neyse arkadaşlar. Bu serinin de burada sonuna gelelim. Bu arada Avrupa seçenekleri koymayacağım. Asya falan. Sadece böyle Güney Amerika falanla filanla koyabilirim. Neyse arkadaşlar bu serinin de burada sonuna gelelim. Hepiniz bu arada arkadaşlar bir şeyden bahsetmeyi unuttum. 90 abone olmuşuz. Çok çok teşekkür ederim. Yani 100 aboneye çok yakınız. 10 da abone olsak gerçekten 100 aboneye ulaşıyoruz. Ve 100 aboneye ulaşmak benim hayallerimden birisi.
Mesela bir YouTube hesabı açtığımda, eskiden açmıştım. Tabii başka oyunlar çekiyordum o zamanlar. Yani hiç şey olmuyordu. 10 aboneyi bile geçmiyordu. Ama şimdi 90 abone. Bazı kanallar için küçük olabilir tabii ki. Ama benim için gerçekten iyi bir rakam. Ben şundan çok gıcık oluyorum arkadaşlar. Başka bir insanın videosunu çalıp arkasına saçma sapan bir K-pop veya slime gibi şeyler koyup 10.000 like almak. Gerçekten bu insanların emeğine yazık oluyor. Yani ben bazen çekmek hiç istemiyorum. Çekmek istiyorum da bazen hiç istemiyorum. Çünkü böyle insanların şey yaptığını görünce gerçekten benim de yani rahatsız oluyorum. Mesela bir tane kadın vardı, adını hatırlamıyorum. O kadının videosunu çalmışlar. Kadın da şey diyor yani, gidin onun videosunu izleyin. Bence çok mantıklı diyor. Neyse arkadaşlar, bu serinin de burada sonuna gelelim. Hepinize çok çok iyi bakın. Çok çok sevdim. Görüşürüz. Bay bay.